Merhaba sevgili silah severler. Elimde bir adet Airsoft ya da Soft Air. Hangisi doğru?
Airsoft.
Airsoft'u daha doğruymuş. Airsoft bir e, karabin var. Bu karabin e, A R on beşin bir e, simülasyonu. Savaş oyunlarında kullanılan, gerçek mermi atmayan, basınçlı havayla, basınçlı gazdaki elimdeki örnek pille çalışıyor, elektrikle çalışıyor. Gördüğümüz altı milimetre çapında bilyaları atan bir silah. Bütün dış görünümüyle e, bizim safircilerin de çok yakından tanıyacağı A R on beşe çok çok benziyor. Neredeyse birebir aynı görünümde diyebilirim. Tabii fonksiyon olarak aynı görünümde değil. Ama e, arpacığı, gezi, gezinin ayarı e, çok çok benziyor. Hatta bunda ilave olarak bir tane de e, kasatura e, e, takozu var.
Tabii.
Normal şeylerde yoktur. A R on beşlerde yoktur e, kasatura takozu. Bunun e, şeyinde, e, arpacığında bir de kasatura takozu var. Aynen A R on beşlerde olduğu gibi buradan sökülüp çıkartılabiliyor. Yasal olarak taşınılabilmesi için ya da nakledilebilmesi için ucundaki kırmızı kapak e, ve kendi kutusunun içinde olması su, e, zorunlu. Onun haricinde e, yaptırımlara, cezai yaptırımlara haiz. Bu çıktığı zaman turuncu bir e, alev örten huni, ala Fortanfoni de takılabiliyor bunun yerine görünümde. Ama e, olay böyle kırmızı ve kutusunda olacak. Gerçek silah olmadığını herkes anlayabilsin diye. Bir şarjörü var. Şarjörü e, bunun e, otuzluk sıralar halinde dolduruluyor.
İşte
Her bir şeyde üç yüz küsür, üç yüz elli, üç yüz elli tane e, bilye atma kapasitesine sahip.
üç yüz elli.
İlk otuzluğu attıktan sonra alttan bir çıt döndürüp
Yok, birkaç olacak öyle.
tekrardan e, şeyi otuzluk şarjörü doldurmak şart. Zaten emniyet mekanizmasında da emniyette şöyle yaparsak emniyette tek tek atışta ve otuzu birden atışta olmak üzere tam otomatik fonksiyonları var. A R on beşte tam otomatik yoktur. M on altıda tam otomatik vardır. A R on beş sivil versiyonu olduğu için, e, onlarda yoktur şey. E, tam otomatik. Aynen Safir'lerde olduğu gibi. Safir'lerde de tam otomatik versiyonu yoktur. Emniyette ve tek tek atış versiyonu vardır. Evet, e, aynen A R on beşlerde olduğu gibi bir şarjör düşürme düğmesi söz konusu.
Orta olur.
Aynen tuttuğumuz zaman tetik parmağımıza gelecek şekilde, yani kolay ergonomik bir şarjör düş-, düşürme söz konusu var. Üzerinde bir, e, aksesuar rayı var. Aksesuar rayına monte edilmiş bir taşıma kulpu var. Bunu çıkartıp taşıma kulbunu, e, istediğiniz gibi bir optik noktalayıcı laser olmamak şartıyla, ki bu red dot, hem red dot hem green dot, hem yeşil hem kırmızı noktalı olarak kullanabiliyorsunuz. Bayağı güzel bir red dot'a benziyor. Markasını görüyorum buradan. Kaliteli bir marka. Takmak imkanı var. Gezin yatay ve düşey ayarlarını aynen gerçek silahlarda olduğu gibi yapmak imkanı var. Aynen dipçik teleskopik katlanabiliyor. Yani bir taktik kayış asma yeri dahi buraya ekstradan koymuşlar. Son derece güzel, gerçeği simüle etmiş. Ee, pil yuvası burada. Pilleri burada. Şarj edilebilir, e, piller var bunun içinde.
Yine atacağım abi.
Tekrardan yerine takarsak. Okey. Burası normal A R on beşlerde dahi problem, e, yaratan bir parça. Bunda da biraz zorlandı. Gördüğüm gibi bir, e, çubuk, daha doğrusu, e, çubuk değil, gaz borusu. A R on beşlerde, e, namlunun üzerinden gelen gazı geriye alıp sürgüyü, mekanizmayı çalıştırmak için kullanılan boruya benziyor. Ama bunun mekanizması o şekilde çalışmıyor. Böyle bir kapak söz konusu değil. Sadece bir görsel. Dolayısıyla bu görsellik, e, tam bir A R on beşe benzemesini sağlıyor. Evet, burada kapalı ortamda olduğumuz için, e, bunu doldurmayacağım. Ama vaktimiz ve imkanı olursa biraz sonra poligona geçip bunun da bir iki tane atmak imkanı, e, olabilir. Beni sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler dilerim.